Gaziantep'te yaşayan uzak ve yakını net görememe hastası Ali Sami Zabun, kornea nakliyle elli iki yaşında iki gözüyle net görmeye başladı.
İçin kullandığımız.
Evet.
Buna devam etmemiz gerekiyor.
Tamam.
Buna da devam edeceğiz.
Tamam.
Bittiğinde mümkünse almamız gerekiyor.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Ee, bunun dışında bir şey kapatıp açabilirsiniz. Tamam. Evet, bakalım katarakta bakalım. Şimdilik yok. Şükür. Şöyle yapayım.
Hocam. T O N E F. Biraz büyütün hocam, biraz daha hızlı. E D L F O Z T. Görme kaybı oldu. Babama dedim, baba dedim, beni doktora götür. Hemen keratokonus teşhisini koydular. İlk ameliyatımı otuz Haziran bin dokuz yüz doksan sekizde oldum. Tek gözle idare etmeye çalıştım. Ama işte ileriki yıllarda tek gözle korktuğum için herhangi bir şey olursa ne yaparım diye tekrar ameliyat oldum. Ondan bir fayda göremedim. Ama daha sonra yaklaşık bir buçuk yıl önce Gönül Hocam'la tanıştım. Bazı operasyonlar yaptı. Onda kornea cevap vermediği için otuz Ocak'ta tekrar ameliyat oldum. Şu anda dört dörtlük, yani e, çok güzel bir ameliyat evresi geçirdim. Kendime de iyi baktım. Sağ olsun doktorumuz da çok çok ilgilendiler. Şu anda görme seviyem yaklaşık yüzde seksen gözlükle. İki, e, bin dokuz yüz doksan birden bin dokuz yüz doksan sekize kadar yüzde beş görmek. Bunu, bu zaman aralığında gençliğimin en güzel günleri keratokonus hastalığıyla geçti. Yani üniversite, ne üniversite okuduğumu anlıyorum, ne askere gittiğimi hatırlıyorum, ne öğretmenimin ilk günlerinin nasıl olduğunu hatırlıyorum. Çünkü ins-, nasıl desem, insanlara derdimi anlatmaktan aynı insana yirmi defa derdimi anlattığımı hatırlıyorum. Keratokonus hastalığını unutmak için mesela halk oyunlarıyla ilgilendim, müzikle ilgilendim, bağlama çalıyorum, klarnet çalıyorum, halk oyunlarına gidiyorum. Bu sayede ben ne yaptım? Keratokonus hastalığını bir nevi unuttum. Nasıl desem, dünyanın en mutlu insanı benim. Şimdi bazen arkadaşlar, okulda arkadaşlarla uğraşıyorum. Bakın diyorum, ben görmem, görme seviyemi ölçüyorum. Mesela sağda bakıyorum, pencereye bakıyorum, dışarı bakıyorum. Aha diyorum, benden mutlusu yok. Bundan sonra ben ne yapabilirim? İstersen dünyanın en zengin insanı olayım. Ama ben iki gözüm gördükten sonra bütün işler bitmişti benim için. Dünyanın en büyük zenginliği bu. Çünkü e, göz beynin aynasıdır. Görmedikten sonra, beyin algılamadıktan sonra hiçbir anlamı yok. Ya ilk defa işte tam olarak e, elli iki yıl sonra iki gözüm bir aynı anda gördü. Büyük, büyük, büyük bir görüş. E, nasıl desem, e, sanki dışarıda ışıklar çok fazla.
Daha net görüyorum, korkmuyorum. Artık e, nasıl? İki tane korneanı aldım. İki kişinin korneasını kullanıyorum şu anda. Yani o korneasını bağışlayan insanlar benim gözümde cami yaptırmış kadar, okul yaptırmış kadar değerli insanlar. Ben nasıl her gün geçmişime, geçmişime dua okuyorsam her gün kesinlikle onlara dua okuyorum.
Ocak iki bin yirmi dört itibariyle Kornea Bankamızın ruhsatını alıp kornea nakil işlemlerimize hastanemizde de aktif olarak başladık. O tarihten bu yana yaklaşık olarak beş ayda otuz tane kornea nakli yaptık. Bunlardan bir kısmı e, tam kat kornea nakli, bir kısmı Türkiye'de birçok merkezde, e, sayılı merkezde yapılan yarım kat dalk ve dimek nakilleri e, olmakta. Bu kornea hastalıklarından, görmeyi azaltan kornea hastalıklarından bir tanesi de keratokonus. Bölgemizde çok sıktır bu e, keratokonus. E, Ali Sami Bey de bize ilk başvurduğunda keratokonus sebebiyle görmesi yüzde beş civarındaydı. Ee, ve Ocak itibariyle, Aralık sonu Ocak itibariyle kendisine e, tam kat bir kornea nakli gerçekleştirdik. Ee, az önce yaptığımız muayenede görmesinin yüzde seksenlere çıktığını gördük. Ee, yüzde yüzlere de varacaktır diye düşünüyoruz, bekliyoruz. Ee, organ ve doku bağışının önemine değineceğim burada. Organ bağışı yapan hastalarımızdan, doku bağışı yapan hastalarımızdan kornea temini yapıp bu bekleme hastaların, bekleme listemizdeki hastalarımıza e, bir umut olarak onları arayıp nakillerini gerçekleştirmekteyiz başarıyla.